Özgürlük her şeyden değerli, yakışıklı. Senin kalbin benimle, benimki de seninle. Bunu ne zaman anladım biliyor musun? Seni kaybetme korkusu içime düştüğünde. Bizim aramıza kimse giremez. Ne yasalar, ne düşmanlar, ne de geçmişin gölgesi. Ama biliyorum, yakında bizi bölmeye çalışacaklar. Payımıza ne düşecek, kimin kaderi hangi tarafa yazılacak, işte onu kestiremiyorum. Fırtına yaklaşıyor. Bir karar vermeliyiz. Fikret meselesini halletmemiz lazım. Ben arayacağım onu. Gelip ağabeyimin elini öpsün, affetmiş gibi davranalım. Ama bu sadece bir oyun olacak. İçimizdeki öfke dinmedi. Onun hesabı kapanmadı. Affetmek bir babaya düşer belki ama bizim dünyamızda affetmek bazen sadece sabırla gelen bir intikamın ilk adımıdır. Sadece Fikret ve Toya mı hedefimiz? Hayır. Yavuz'u unutma. O da masaya oturmadan önce düşmeli. Bu şehirde kimse bizim varlığımızı sorgulayamamalı. Leyla, sonunda fırtına koptu. Gürcü Kemal'in mekanı önünde çatışma çıkmış. Ortalık kan gölüne dönmüş. Ölüler, yaralılar ve şimdi tek soru aklımı kurcalıyor. Gidenler kim hocam? Drama hakkında yaklaşan bilgiler için abone ol ve fatura simgesine tıkla.